Yeni P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber abi One Man Squad'da atlamadığımız yerlerden bir tanesi olan Prison'dayız. Prison. Özür dilerim, Prison. M on altı mı? Severim, ver. Buraya atlayanın çok olduğunu duydum. Ama kimse atlamadı mı? Olmaz böyle. Şaka yapıyorsun. Böyle olmaz. Olmaz böyle bak. Anlaşamayız seninle. Aa, harbi kimse atlamadı mı lan buraya? Aha, ayak sesini duydum bile. Ha, bu arada tekli moddayız abi. Ona göre herkes ayağına denk alsın. Ayak sesini aldım. Gördüm. Gördüm seni. Gördüm seni. Çakal Carlos seni. Çıkar. Aa, ama öyle olmaz. Hayır, sus. Oo, üç seviye. Oo, kasklar, yelekler. Oo, yelek bulamadık, pardon. Yok la, iki seviyede yelek bulmuşuz. Dur. Şimdi. Ee, nerede o? Dur, geliyorum. Geliyorum. Kardeş sen hayırdır? Nereye? Burayı sahipsiz zannettin herhalde. Bak üç kill alacaktım. Senin yüzünden iki kile düştü. Bak A K M'nin mermilerini de buldum burada. Oo, uzatılmış hızlı çekim. Ver onu. Onu ver. Tamam. Burada demek ki kimse yok. üç kişi atladı. İkisini biz aldık. Güzel. Hadi gidelim. Hadi la. Neredesin? Çık piyasaya. Göster kendini. Sen miydin? Neyse. Bak karşı taraftan da ses duydum. Oraya da gidelim şimdi. Hızlı bir şekilde abi. Hızlı oynayacağız oyunu. Şimdi nereden geliyor ses? O aşağıdan geliyor. Tamam, aşağıya gidelim o zaman biz de. Aha. Oo, dur. Bak şurada önce birini gördüm. Hop. Seni aldım kanka. Orada aşağı doğru biri gidiyor bak. Gördüm seni. Gördüm seni. Bekle. Teşekkür ederim. Şimdi senin lootuna bakacağım. Ondan sonra buradan bir yerden daha ses duydum. Dur. Hızlı abi, hızlı. Tekli modda hızlı oynayacağız abi oyunu. Çünkü çünkü hani düşman bulmamız biraz zorlaşacak tekli modda. O yüzden. Oğlum. Oo, kar. Karı severim. Altıyı taktım baba. Tamam, gidelim. Birini gördüm orada. Gördüm bak burada.
Oh shit. Fişek atmış bu adam burada. Az önce fişek görmüştüm. Sahibinde buldum. Groza vardı onda. Groza'yı alsam bayağıdır Groza kullanmıyorum ya. Groza'yı alayım abi. Biraz tehlikeye sokacak beni Groza ama... Aa, İşin bokunu yedi bu oyun. Evet, tekrardan oyuna geri döndük. Ama sıkıntılı bir yerden geçtik. Allah'tan ki kimse gelmedi. Eğer gelseydi var ya, hani şurada bok yolunda şurada ölüp gitseydim harbi oyunu silerdim. Harbi silerdim ya. Yani başka bir şey koymazdı herhalde bana. Baksana bak. Pingim bile yukarı çıktı. Az önce çok düşüktü. Şimdi yukarı çıktı. Ya oyun senden nefret ediyorum ya. Hadi düzel artık. Düzeldin mi? Tamam, pingimiz düzeldi. Hadi gidelim buradan. Oyun kafayı yedi. Allah belamı versin, oyun kafa, oyun kafayı yedi. Oyun kafayı yedi. Nova'da kimse yok abi. Anlaşıldı. Varsa militerden hani sen ne yapıyorsun la burada? Manyak. Ya abi bak şu oyundan harbi bu aralar nefret ettiğim kadar hiçbir oyundan nefret etmedim ya. Ya bildiğin eziyet şu an yaptı bana oyununa. Şimdi ben uzaktaki adamı göremeyeceğim abi. Ya. Abi sizlerden tek ricam, oyunda bu hatayı alan var mı? Oyunda hani böyle çok güzel bir yerde oyun oynuyorsunuz ama işin bok tarafı oyun size atıyor. Başınıza gelen var mı ya? Baksana şu oyunun haline bak ya. Hadi bakalım hayırlısı. Militariye gidiyoruz. Böyle oyun oynayacağız, hatta win alacağız ya. Mis gibi oyunun içine etti şu an. Aha, drop buradaymış. Dur geleceğim sana, bekle. Abi çok yakında olacak ki. Adam görebileyim, yoksa sıkıntılı. Ben şu airdrop'a gideyim en iyisi. Başka türlü adam bulamayacağım yoksa ben. Hem belki A W M buluruz. <laughs> Baksana. <laughs> Airdrop gözükmüyor. Gel gel.
Şu keskin nişancıyı ver. Bir arabada. Aha. <laughs> Kardeşim like atıp abone olmayı unutma. Seni seviyorum. Ama bu adam nerede? Bu Çakal Carlos nerede? Aa, niye göstermiyorsun lan? Göstersene. Oğlum sağımdan solumdan biri gelir biri gelir. Abi yok. Oyunun hatasından dolayı bak gidiyor araba. Göster. Aa, bir kafa gördüm sanki. <laughs> Ben buradan gidiyorum abi. Ben buradan gidiyorum. Burası tehlikeli sular. Bir uzaklaşayım bir kendimi. Abi <laughs> bak böyle durumda oyunu tekrardan kapatıp açmam gerekecek ki anca düzelsin. Ama benim ona şu an imkanım yok. Şu öldürdüğüm adamlara bir bakayım neyi var neyi yok. Belki birileri daha gelmiştir. Drop'a diyeceğim de. Bu saatten sonra daha kimse gelmez herhalde. Gelir mi? Zannetmiyorum. Bak abi dürbünü açınca hiçbir şey yok. Ama dürbünü kapattım mı var ya Allah muhafaza. Hani Allah muhafaza, Allah kurtarsın. Başını renderlamıyor. Ben nasıl oyun oynayayım? Allah belanı vermesin senin oyun diye. Allah belanı vermesin senin oyun diye. Verirse biz oyun oynayamayız, o yüzden vermez. Şu anlık vermesin. Şu anlık hala sana muhtacız P U B G Mobile. Ama oyun bu şekilde de olsa iç taraflara doğru kat edeceğim abi. Battı balık yan gider hesabıyla. Ama bak abi diyorum. Bak bunu yazın bak, ölürsem şu militerde öleceğim. Ama bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Niye? Sırf şu oyunun hatalarından, affedersiniz ama şu hat oyunun bu bok yemelerinden bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Başına gelen varsa da dediğim gibi yorumlarda bildirsin. Çünkü bu son gelen güncellemeden sonra böyle olmaya başladı oyun. Hani, ee, başka kişilerden de görüyorum. Abi oyun çok bozulmaya başladı. Hani inşallah yakın zamanda düzelir diye umut ediyorum. Abi zaten video paylaşıma girdi artık. Dedim sizlere. Battı balık yan gider hesabıyla her yere pushlayacağım abi. Yapacak bir şey yok.
Kardeş sen ne arıyorsun orada? Öyle olmaz. Sen büyük ihtimalle şeydeydin. Radyo kulesindeydin. Abi bu arada yeni modeli beğendiniz mi? Onun için de bir sorayım istedim sizlere. Hani cool. <laughs> Ne bileyim şey olsun dedim. Hmm, farklı bir şey yaratalım dedim. O yüzden oğlum kasık bir ne lan manyak. Şuradan son bir enerjimi daha dönüyorum. Ondan sonra battı balık yan gider abi. Harbi battı balık yan gider. Yine bir airdrop. Airdrop. Şimdi abi oyun bozuk olduğu için gözümü harbi tam anlamıyla dört açmam lazım. Adamlar nerede saklanıyor? Büyük ihtimalle şu tepenin arkasındaki evin orada saklanan var ve şu tepe benim için tehlikeli. Tepeyi ele geçirirsem ana anaya ya sıkma oradan, sıkma Müslümanın evladı, sıkma. E geleceksin o teleferik binasından aşağı. O ne o? Gördüm. Çıkar lan. Ya abi şu adamların oyun stillerine hastayım. Denedim. Çıkamam ki abi, o adam oradan beni darlar. Çok zor. Ve çok da zorlar beni o adam. Ulan. Ulan. Abi sabitte kalamıyorum. Tepe var ya. Abi adam nasıl inat ya, göstermiyor. Kanser oluyorum şu şöyle oyun oynayanlara kanser oluyorum abi ya. Lan ne olacaksa olsun ya. Dur şurada bir tane sis buldum. Bak sisi kullanabilirsem. Bak şimdi sisi kullanacağım.
E o adam oradan aşağı mecbur inecek de. Beni niye darlıyorsun abi? Beni niye darlıyorsun ki? Sen de alana girmeye çalışacaksın. Niye beni darlıyorsun ki? Bak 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 bak. Kolsuz kolsuz kolsuz. Seni gidi kolsuz. Oğlum seni öldürmeden ben bu alana girmeyeceğim. Gelmeyeceğim sen. Geleceksin. Nereden geleceksin? Abi inatlaşıp hadi. Adam arabayla gidiyor. Ananı avradını. Bak şimdi üç kişi var abi. Bak, biri karşımda büyük ihtimalle. Aynen gördüm, kamuflajla. Tehlikeli. Bir araba sağdan gitti. Diğer üçüncüsü nerede? Üçüncünün yerinde öğrenebilirsem çok iyi. Ama öğrenemezsem sıçtık. Evlerde olabilir mi? Olabilir de ne demek? Eve gelmiş. Canım. Ya abi ya. Al işte. Gel de buradan oyun al. Hadi bakalım. Bak. Kamuflajda tepedeydi. Ha büyük ihtimalle ya on bir ya da on iki kill'den bu oyun biter. Bak gösteriyor bak. Aa, aa, nasıl ölmedin sen? Ama ağzının tam ortasına yedin. Ağzının tam ortasına headshot yedin kardeş. Aa bak gene gösteriyor. Olmaz böyle. Hı. O benim. Benim dediysen benim. Da sen neredesin? Nereden sıktın benim adamıma? O benim kilimdi. He? Oo, demek buradasın. Gördüm. Şurayı bir kapat. Anaya avradını. A V M'li geldi. Dediğim gibi ya on bir kill'den bu oyun biter <laughs> ya on iki kill'den biter abi. Ama öyle de biter, böyle de biter. A V M'li tehlikeli ya. Bir tanecik el bombam var. Onu da boş harcamak istemiyorum açıkçası. Ya. Abi, şuralarda sıkmadığına göre bana. Hani shit.
Hep sen mi bomba atacaksın lan? Görüşürüz kardeşim. <laughs> Seviyorum bu sanat işlerimi ya. Harbi seviyorum bu sanat işlerimi. Kimi öldürdüm? Türk kardeşimdir diye umut ediyorum. Değilmiş. Ama güzel maçtı abi. Keyif aldım. Hele şu oyunun beni attıktan sonrası var ya, inanılmaz bir şeydi. Tek istediğim şey yani kill sayısını geçtim. Sizlere güzel bir şey verebilmekti abi. on iki leş bin iki yüz yetmiş bir hasar ve yenilenen sağlık iki yüz yirmi beş abi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar, P U B G Mobile'de yeni gelen güncelleme ile oyunu bozulan varsa yorumlarda bildirsin. Hiç değilse nasıl bir şeyle karşı karşıyayız onu bilelim abi. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.